Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, İlk dersimizde should'la ilgili, yani should tavsiye bildiriyor dedik. Ee, soru, e, olumlu cümlesini yaptık ve daha sonra olumsuzunu yaptık ve daha sonra soru şeklini yapalım arkadaşlar. Bizim formumuz bu şekilde. Yardımcı fiilimizi başa getiriyoruz. Should yardımcı fiilini, should ve daha sonra özne ve daha sonra fiilin birinci halini ve daha sonra nesne. Yani should başa geldi arkadaşlar. Should I read many essay? Diyorum ki çok fazla makale okumalı mıyım? Öğretmenime ya da hocama söylüyorum ki, diyorum ki çok fazla makale okumalı mıyım? Ya da onun yerine e, roman okumalı mıyım yoksa? Diye şey yapabiliriz. Should you go to cinema with your friends? Arkadaşınızla sinemaya gitmeli misiniz? Yani gitmeli misiniz? Uh, should we write a letter for our friends? Diyoruz ki arkadaşlarımız için bir mektup yazmalı mıyız? Yani kendi kendimize ya da biz şey yapıyoruz, böyle bir tavsiyede bulunuyoruz. Ee, diyoruz ki arkadaşlarımız için bir mektup yazsak mı iyi olur? Yoksa telefonda görüşme yapsak mı iyi olur? Hani bu, bu şekilde tavsiyede bulunuyoruz. Should they listen to their teacher in this subject? Diyoruz ki bu konuda onlar öğretmenlerini dinlemeliler mi? Hani biraz burada biraz gereklilik giriyor. Aynı zamanda tavsiyede de olabilir yani. Tavsiyede de aynı şekilde e, bulunuyoruz. Should she be careful? Yani diyoruz ki o dikkatli olmalı mı? Yani eğer gerek yoksa yoktur. Ya da evet olmalı, olmalı diye söyleyebiliriz. Evet. Yes. Uh, she should be careful. Evet, o dikkat, dikkatli olmalı bu konuda. Should he study more? O daha fazla ders çalışmalı mı? Ya da should it eat meat? Ki e, o et yemeli mi? Yani bu şekilde tavsiyede bulunuyoruz arkadaşlar. Olumlu yaptık ve daha sonra olumsuz yaptık ve daha sonra ne yaptık? Soru yaptık. Bu şekilde cevap verebiliriz. Ee, çok fazla kitap, e, makale okumalı mıyım? Eğer karşı taraf evet okumalısın, olumlu şekilde tavsiye verecek ise yes, you should, bu şekilde kısa cevap verebilir. Yes, you should. Evet.
Okumalı, okumalısın. Ya da hayır, okumana gerek yok. Yani okumamalısın da diyebilir. No, you shouldn't diye şey yapabilir arkadaşlar. Should you go to cinema with your friends? Arkadaşlarınızla sinemaya gitmeli misiniz? Hani illa gidecek misiniz? Yani gitmeniz gerekiyor mu? Yani hem gereklilik bildiriyor, aynı zamanda da tavsiye de diyebiliriz burada aynı zamanda. Should you go to cinema with your friends? Eğer sinemaya gitmelisin arkadaşınla diyeceksek evet. Yes. Yes. I should. Eğer sadece bir kişiye soruyorsak diyoruz ki eğer sen arkadaşınla sinemaya gitmeli misin? Evet, gitmeliyim. Hani gitmem gerekiyor yani öyle bir tavsiyede bulunuyoruz kendimiz için. Ya da hayır, gitmemeliyim. No, I shouldn't. Should we write an, a letter for our friends? Arkadaşımız için bir mektup yazmalı mıyız? Yes, we should. Olumlu bir şekilde. Ya da hayır. No, we shouldn't. Should they listen to their teacher in this subject? Onlar bu konuda öğretmenlerini dinlemeliler mi? Eğer evet ise cevap yes, they should. Evet, dinlemeliler. Eğer hayır ise no, they shouldn't. Should she be careful? O dikkatli olmalı mı bu konuda? Hani diyoruz ki gerek yok, hani tavsiyede bulunuyoruz. Hani o konu için hani dikkatli olmasına gerek yok. Hani dikkatli olmamalı diyebiliriz. Yes, she should. Evet, dikkatli olmalı. Yes, she should. Ya da no, she shouldn't.
Hani dikkatli olmamalı. Should he study more? O daha fazla ders çalışmalı mı? Hani ara vermeden ders çalışıyor. Diyoruz ki hani gerek yok artık, hani çalışmamalısın. Diyoruz isek hayır. Ya da evet, ders çalışmalısın da diyebiliriz. Yes. Yes. He diyoruz ki o da ders e, o daha fazla ders çalışmalı mı? Evet, çalışmalı. Yes. He should. Ya da no, he shouldn't. Shouldn't. Hayır, ders çalışmamalı. Hani ders çalışmaya gerek yok. Hani olumsuz bir şekilde tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Should eat eat meat. Hani kedi için diyelim bir kişi kedi sahiplenmiş, diyoruz ki hani ona hani kedi e, et yemeli mi? Yemeli mi? Yes. Ya da veterinere söylüyoruz. Kediyi veterinere götürüyoruz. Diyoruz ki kedi et yemeli mi? Yes. It should. Evet, yemeli. Evet, yemeli. Yes, it should. Ya da hayır, no. It shouldn't. Bu şekilde olumsuz yapabiliriz arkadaşlar. Böylece kısa cevap verebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar dersimiz dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.